Yusuf Eren, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi sana birkaç tane soru soracağım. Bir meslek sahibi olmak isteseydin hangi mesleğe, futbolcu olmak isterdin?
Futbolcu.
Peki dünyayı değiştirecek olsan neyi değiştirmek isterdin?
Abi çocukların ölmemesi için. Hani çocukları öldürüyorlar ya.
Hmm, evet.
Onun değişmesini isterim.
Gayet güzel. Peki bir okulda bir ders koyacak olsaydın
Seçme Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim. Peki kaldıracak olsan hangi dersi kaldırırdın?
Sosyal.
Sosyal ders. Peki çok fazla paran olsaydı ne yapardın?
Polise götür.
Polise götürürdün. Ama bu sana ait para. Yani şey değil. Yani istediğin gibi şey yapabilirsin.
Bana ait mi?
Evet, istediğin gibi.
Çok fazla param olsa.
Evet.
İki oldu kral. Çok fazla param olsa ihtiyacı sahibi olan kişilere.
Hmm, yardım yapardın. Peki çok zor durumdasın ve tek başınasın. Ve kimse görmüyor seni. Kamera falan yok. Ve orada bir para duruyor. Ama sana ait olan bir para değil. Ama çok zor durumdasın ve tek başınasın. Ne yapardın?
Abi bana yetecek kadarını alırdım, kalanını polise götür.
Tamam. <laughs> Tamamdır. Teşekkür ederim.
Muhammed.